Selamlar sevgiler efendim. Cities Skylines 2'ye hoş geldiniz. Bugün mod nasıl kurulur onu anlatacağım. Ve başlangıç rehberi de olacak aynı zamanda bu video. Çünkü mod kurulumu çok basit. Buradan mesela istediğimiz modu seçiyoruz. Hangisini seçelim? Mesela Roundabout Pack, ama tabi şu yazıyı görürseniz bu mod uyumlu değil demek versiyonunuzla. Benimki son versiyon çünkü. Geçelim 2 diyelim. Bende birkaç mod yüklü. O yüzden onları gösteremiyorum. Aslında gösterebilirim. Şuraya yazalım. Graph yazınca da çıkıyor. Mesela bu modu ben şu an yükleyebiliyorum. Aktif diyorum. Yüklenmesini bekliyoruz. Bu sayfadan çıkmıyoruz hiçbir zaman. 8 megabaytmış. Şu an yüklendi. Şu yazıyı gördüğünüz zaman mod yüklenmiş demektir. Sonra bakalım başka bir şey. Mesela yazalım. Vehicle yazalım. Auto Vehicle Renamer var. Renamer. Başka. Mesela park yerleri yeni. Şöyle. Yükleyelim. Ben bunları size hepinize göstereceğim. Nereden ulaşacağınıza bunlara. Şunu gördüğünüz zaman yüklenmiş demektir. Başka bakalım. Recolor bende var. Şöyle göstereyim. Yüklendi zaten Recolor. Ha, first person kamera yok bende. Bir dakika. Bu güzel bir mod çünkü. Hemen bunu da aktif yapıyorum. First person kameraya. Kamera şeyinden bakabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Mod kurulumu bu kadar arkadaşlar. Sonra buradan çıkıyoruz. Restart yapıyoruz oyunu. Yani çıkıyorsunuz. Sonra oyuna girdiğimizde tekrar burada continue'ye basıyoruz. Böyle error yazısı çıkabilir. Hiç önemli değil. Bunu bir daha gösterme. Şimdi burada arkadaşlar modlar yükleniyor. Modlar yüklemeden sakın oyuna girmeyin. Bunlar sizin sisteminize göre değişebilir. Yükleme süreleri uzun sürebilir, kısa sürebilir. Bunlar yüklenecek. Öyle oyuna gireceğiz. Birazdan bir yeni oyun açacağız.
Yüklendi ve yeni oyunu açıyorum. Şimdi burada normal ve easy modu var. İki tane mod var. Bu oyunun kendi seçeneği. Şimdi ben normali <clears throat> seçiyorum. Tabii yeni başlayanlar easy'yi seçebilir. Sonra bu indirdiğim map'i kullanacağım. Ve Game Mode normal, Dudley, East Mountain. Buradan ismi değiştirebiliyoruz. Neyse. Hemen başlayalım. Soldan trafik hayır dedim. Doğal afetler açık. Start game diyorum. Ve şimdi modları nasıl çalıştığını göreceksiniz. Yine loading ekranında sisteminize bağlı olarak yavaş açabilir ya da hızlı açabilir. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Böyle bir harita. Şimdi yüklediğimiz modları görelim arkadaşlar. Şimdi modlar ya buradadır ya da şuradadır. Bu ikisinden birindedir. Önce şuradaki modlara göz atalım. Biz ne yükledik? Grafiti yükledik. Grafiti modu. Hemen bakıyorum. Bulmaya çalışıyorum şu an. Burada yok. Burada olabilir. Evet, tam olarak burada. Burada buldum. Bir sürü grafiti modumuz var. Başka modlar da yükledik tabi. Şurada yola gelelim. Burada da birkaç yollar. Şunlar mesela. Şunları. Bunlar tabelalar, yani otoban tabelaları bunlar. Anarşiyi açarsanız, anarşi modu da yüklü bende. Bunu böyle buraya koyabilirsiniz. Şöyle, yani şu şekilde koyabilirsiniz. Onun dışında bakalım. Evlere gelelim. Evlerde biz ne yükledik? Netherland yükledik, yani Hollanda. Hollanda burada abi. Gördüğünüz gibi. Buradan da seçebiliyorsunuz. Commercial'da fazla bir seçenek yok. Amerika var, Avrupa, Japonya var. Amerika ve Avrupa ağırlıklı. Şimdi başlangıç rehberine gelelim. Bu oyunu nasıl oynayacağız arkadaşlar? Hiç bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Bilenler de Dinleyebilir, izleyebilir. Farklı bilgiler edinebilir. Ya da yorumlara yazın. Farklı neler var bu oyunda. Bizim bilmediğimiz şeyler de olabilir. Şimdi abi önce ben haritayı analiz edeceğim. Harita analizi nedir? Şimdi endüstriyel bölge nereye kurulacak? Şunları gördüğünüz zaman bunlar şifalı sular. Endüstriyel bölgeyi asla buraya kurmamamız gerektiğini söylüyor bize. Yani biz ne yapacağız? Karşı kıyıya kuracağız. Şimdi önce ne yapacağız? 3 tane yapmamız gereken şey var. Elektriği kuracağız, yolları yapacağız, kanalizasyonları yapacağız ve su pompasını kuracağız. Ondan sonra oyuna başlayacağız. Önce ben yolları yapmakla başlayayım. Hemen yolları yapıyoruz.
Shut up and sit down.
Elektrik kuracağız önce. Ondan sonra elektriği şuraya kurabilirim. Bakayım bir saniye. Elektrik için özel bir şey diyor mu? Şuraya buraya kurma diye yok demiyor. Şuraya yapabilirim abi elektriği. Hemen şuradan ana yolda olabilir elektrik. Geldim abi. Şu ikinciyi seçiyorum. Bunu ben yer altından geçireceğim. Yer altından buraya bağlıyorum. Bu önemli arkadaşlar. Bu elektriğin nereye gittiği de önemli. Şöyle bakıyoruz. Şimdi buraya her yere elektrik gidiyor şu an. Bunda bir sıkıntımız yok. Elektriği buraya kurarsanız gitmez arkadaşlar. Burası çünkü şehirler arası bir yol. Sonra yavaş yavaş şehri kuruyoruz. Şunları da birbirine bağlayayım. Şuradan çünkü uzun bir süre Şöyle yaparsam evet. Buradan da şöyle bir yol yapacağım. Çünkü şuraya bir dakika şu su şeyine bir dakika bakayım. Su pompalama bu önemli arkadaşlar. Şehrin su ihtiyacını denizden alıp arıtıp deniz suyunu ya da göl suyunu neyse. En fazla burada randıman veriyor. Buraya kurdum ben bunu. Tabii yol istiyor. Yol yapmazsak olmuyor. Şöyle yapacağım. Küçük bir yol yapacağım buraya. Şöyle. Şuradan da çıkartacağım yolu. Ama önce şuraya ben şöyle bir yol yapacağım. Şöyle çapraz gitsin. Şuradan da döndüreceğim bunu. Buralar hep evler yapılacak. Buradan geldim. Bunu böyle şuraya sanayi bölgesine doğru döndürelim. Ama şuna dikkat edin. Burası kötü oldu. Bir daha yapıyorum. Şunu kaldırdım. Şöyle dümdüz güzel oldu. Ondan sonra abi tekrar ileriye doğru şöyle götürebilirsiniz. Böyle bir yol geldi. Şimdi bunun bağlantılarını yapalım. Küçük bir yol seçiyorum. Buradan geliyoruz buraya. Buradan da yine tek şerit şöyle bağladım. Bunu isterseniz ikili de yapabilirsiniz. Şöyle. İkili yol da olabilir. Şöyle. Ama şunu beğenmedim. Olmadı orada. Bir daha yapıyorum. Çok yamuk oldu, olmadı.
Şöyle de olabilir. Evet, böyle daha güzel oldu. Şunlara dikkat ediyorum arkadaşlar. Bunlar güzel olsun diye uğraşıyorum. Şimdi buradan geldik. Bu yolu da buraya bağladım mı? Tabi bu yolları sonradan geliştirebiliyoruz. Tabi bunu tek şerit yapmayacağım ben. Bu normal olacak. Şuna basıyorum hemen. Şuradan değiştirici işaretiyle basıp değiştirebiliyorsunuz yolları. Menüleri şimdilik tanıtmadım çünkü 3 tane menüm açık. Diğerleri zaten mod menüleri. Şimdi şunu da bağlamak lazım. Çünkü şey gitmez. Elektrik gitmez. Şöyle yapalım. Çiftli bağlayalım. Sil. Bunları böyle çiftli bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya bir yerleşim yeri. <clears throat> Buraya şeyler yapacağım. Şurası yerleşim yeri. Burası şeyler olsun. Burada marketler falan olsun. Burada yerleşim yeri olsun. Şimdi hemen burayı planlıyorum. Arkadaşlar şimdi bu şekilde ben planladım. Suyu yaptık. Şimdi kanalizasyon çıkışını yapacağız. Sewage Outlet'i seçiyoruz. Buradan kanalizasyon çıkışını veriyorum. Ama tabii böyle olmaz. Bunu taşımam lazım. Buraya getiriyorum. Buradan borusu var bunun bir tane. Turuncu boruyla bağlayacağım. <clears throat> Bu yol istemiyor. Şey gibi değil. Buradan kanalizasyon akacak ama şimdilik. Şimdilik buradan akacak. Sonra şuradan ya da şuradan da olabilir. Çünkü ben burayı mahvedemem. Burası kirlenecek çünkü daha sonra. Şimdi bu şu tarafta bu tarafı ben inşa ettim.
Köprü buradan geliyor. Buradan bu şekilde gelebiliyor. Ama şuradan şurayı bağlamam şart tabi. Buradan buraya bağlayacağız şimdi. Birazdan seviye atlayacağız. Seviye atlayınca diğer yerleri de açabileceğim. Az kaldı. Tabi burayla buranın bağlantısı yok şu an. Şu an ekonomi paneli de bu arkadaşlar. Ekonomi panelinde şu an biz eksi 2000, 3000 pardon 3000 eksideyiz ama bence çok iyi bir, yani başlangıca göre aşırı iyi bir zarar yani. Bunlar açıldı. Bakalım bu neredeymiş abi? Oo, çok uzak. Horoz. Canlı hayvan. İstediğin yerde yapabiliyorsun galiba. Oo, Netherlands şey çıktı. Şuna da görmem lazım ya. Nasıl oldu bu evler? Şöyle yapalım. Abi çok güzel olmuş bu. Burası. Burası gerçekten çok güzel bir mahalle olmuş. Şimdi şuraya bakacağız. Şurası nasıl olacak? Burada marketlerimiz var. Ne istiyor abi? Low, medium, low arası bir şey istiyor. Şu isteklere bunlar önemli. Şurada da mutluluk şeyi var. Healthcare. Ha, hastane yapacağız. Şimdilik bir small medical center yeter bize. Şöyle ulaşılabilir bir yer olsun. Ulaşılabilir bir yer, ulaşılabilir. İnsanlara yakın olsun. Tam şuraya istiyorum. Niye yapmıyor? Allah Allah. Nasıl yapmazsın ya? Allah Allah. Buraya yapmıyor.
Şuraya yapar mı? Oraya da yapmalı. Anarşiyi koyarsam yapar abi. İşte bu. Anarşi işte. Anarşi indirin arkadaşlar. Anarşi önemli. Evet. Gelelim, ben ne demiştim? Renk olayı. Mesela ben yeşil yapacağım abi hastaneyi. Bunun hastane olduğu belli olsun. Çatısı matısı, çatı kırmızı olsun. Şu da kırmızı olacak galiba. Evet, çatı kırmızı, şey yeşil olsun. Şimdi bu evlerin de <clears throat> renkleri değişiyor arkadaşlar, bakın. Mesela mavi yapalım. Aa, bunlar değişmiyor mu ya? Değişiyor. Değişmesi lazım. Ha, değişti. Burada göstermiyor rengini sadece. Başka ne vardı? Grafiti demiştik. Grafiti şuraya hemen bir tane yapıştıralım abi. Anarşi açıyorsun tabii. Aa, niye olmuyor bu? Şurada bir tane yapıştıralım. Bunun bir şeyi vardı ya, bir dakika. Buraya yapıyor. Tepeye de yapıyor. Bak şimdi buraya da yapacak. Neden buraya yapmıyorsun abi? Yasak mı? Allah Allah. Bunun vardı ama bir şeyi ya. Şuradan bir şeyi vardı bunun. Hareketi. Hah, buldum vallahi. Bir şeyi tutturdum mu tutturuyorum ya. Bakın grafitiyi de böyle buralara. Bunlar niye ters abi? Aynısından istemiyorum. Böyle serseri mekanları belli olsun. Şurada bunlar gerçekçilik yani. Bunlar normalde oyunda yok. Aa, Mr. Spock. Hı. Bunlar bayağı büyükmüş.
Evet, güzel şeyler bunlar. Evet. Aa, şu an para kazanıyoruz. Hayret bir şey. Şimdi para nasıl kazanılıyor arkadaşlar? Geliriniz giderinizden fazlaysa para kazanabiliyorsunuz. Bu sizin servis upkeep'leriniz, yani servis giderleriniz, servis trade'leriniz. Bunlar hep gider. Şunlar da vergi geliri, bir de servis gelirleri. Bunlar önemli. Production'dan da para kazanıyoruz. O şu an kapalı. Onu ikinci bölümde anlatacağım. Evet, başlangıç rehberimiz bu kadar. Ne yaptık? Su yaptık, elektrik yaptık. Ne istiyor bu? Böyle şeyler isteyebiliyorlar. Ha, waiting for years. Waiting for years. Ha şey. Şundan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Cemetery. Oha. Small. Şuraya yapalım. Yerde yok ya. Ha, şuraya yapayım ya. Mezarlık yap diyor yani. Evet, bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Şehrimize başladık. Bunun gerisi gelecek zaten. Modları anladığınızı umuyorum. Anlamadıysanız yorumlara yazın. Çalışmayan bir mod olursa uyumsuz demektir. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.